Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hepiniz hoş geldiniz abiler. Allah Azze ve Celle buraya gelmek için attığınız her adım için sizlere ayrıca ecir yazsın. Rabbim burada kendi rızası için inşallah toplanmışızdır. Nasıl burada kendi rızası için toplandıysak cennette de, kıyamet günü salihlerin yanında da bizi bir araya getirsin inşallah. Rabbim inşallah konuştuklarımızı, anlatacaklarımızı hepimize idrak edebilmeyi, onlarla amel edebilmeyi nasip etsin. Rabbim bizleri inşallah hayra isabet ettirsin diyelim. Sonra konumuza geçelim abiler. Bugün konu başlığımız tevekkül. Allah'a dayanıp Allah'a güvenmek. Tevekkül nedir abiler? Tevekkül vekil tayin etmektir. Olur ya mesela dünyevi işlerde de kişi kendisine birini vekil tayin edebilir. Vekil tayin edildiği zaman ne olur? Mesela bir avukatı kendine vekil olarak tayin edersin. Veyahut da işte herhangi bir işin varsa devlet dairesinde olabilir. Hakeza sözlü bir şekilde birini o işe vekil tayin ettiğin zaman ne yapar? Senin adına o işleri görür. Doğru mu? Yani senin işlerini senin adına yürütmüş olur. Sen hiçbir çaba sarf etmezsin. Herhangi bir efor sarf etmezsin. Onu vekil tayin ettiğin zaman, ona güvendiğin zaman ne olmuş olur? O senin işlerini yürütmüş olur. Yani sen o işleri yapıyormuşçasına sen bir efor, bir çaba sarf etmeden ne olmuş olur? O senin işlerini yapar senin yerine. Yani gözün arkada kalmamış olur. Dünyevi nazarda böyle. Uhrevi nazarda nasıl? Allah Azze ve Celle'yi kişi kendi işlerine vekil tayin ettiği zaman Allah'a tevekkül etmek olur. Nasıl ki dünyevi işlerde biz birilerini kendimize vekil tayin ettiğimiz zaman gözümüz arkada kalmıyor, işlerimiz rahatlıyor değil mi? Kendimizi rahat hissediyoruz. Bir de bunu biz Allah Azze ve Celle'yi vekil tayin ettiğimizi düşündüğümüzde, kendimize vekil olarak Allah Azze ve Celle'yi, yegane yaratıcıyı tayin ettiğimiz zaman, bunu düşündüğümüz zaman tevekkülün nasıl bir mana ifade ettiğini biz burada ne yapmış oluyoruz? İdrak etmiş oluyoruz. Allah'a vekil tayin eden kimsenin abiler yükü hiçbir zaman ağır olmaz. Tevekkülle ilgili İbn-i Kayyim rahmetullahi aleyh diyor ki, tevekkül diyor dinin yarısıdır. Tevekkül dinin yarısıdır. Geri kalan yarısı da Allah'a yönelmektir diyor bak. Dini iki kısma ayırıyor. Bir tanesi tevekkül, yani Allah'a dayanıp Allah'a yönelmek. Diğeri Allah Azze ve Celle yönelmek. Yani Allah'ın senden istediklerini yapmak. Bu ikisi tevekkülde bir bütündür. Tevekkül sadece sırtını Allah Azze ve Celle'ye dayıyorum demek değil. Allah'a da yönelmeyi niçin koydu buraya? Çünkü kişi Allah'a yöneldikten sonra Allah Azze ve Celle'ye sırtını dayayabilir. Allah'a yönelmeden Allah Azze ve Celle'ye sırtını dayayamazsın. Yani Allah'a işlerimi havale ettim deyip o işten ne yapamazsın? Sıyrılamazsın. Hiç, hiç şüphesiz din ibadet ve Allah'tan yardım dilemektir diyor. Tevekkül Allah'tan yardım dileme kısmıdır. E, ibadet ise Allah'a yönelmektir. Yani sen Allah'a yöneldikten sonra ne yapıyorsun? İkinci bir aşamaya geçiyorsun. Mesela sen ne yaptın? Allah'a yöneldin. Allah'ın senden istediklerini yerine getirdin. Mesela bir vekil tayin ettin. Değil mi? Vekil senden bir şeyler istiyor mu? İstiyor değil mi? Mesela bir avukatlık bürosunda bir vekil tayin ediyorsun. Senden bana şunu getir, şunu getir, şunu getir diyor. Ön bir hazırlık yapıyorsun değil mi? O ön hazırlığı yaptıktan sonra sen o vekaleti senden alıyor. Senin adına işleri yürütüyor ya. İşte burada da tevekkül Allah'tan yardım dilemek, ibadetse Allah'a yönelmek. Sen Allah'a yönelirsin ibadetlerle. Daha sonra Allah Azze ve Celle'ye tevekkül edersin. Allah Azze ve Celle'ye işlerini bırakırsın. Ona sırtını dayarsın. Ya Rab ben yapacağımı yaptım. Şimdi sana dayandım. Şimdi sana güvendim. Hem dünyevi işlerimizde abiler hem de ahiret işlerimizde bu şekildir tevekkül. Bakın İmam Gazali tevekkülü tarif ederken ne diyor biliyor musun? Tevekkül diyor kişinin Allah'a en yakın mertebelerinden bir mertebedir. Kişinin hayatında mertebeler vardır, basamaklar vardır. Yani bir okul süreci gibi düşünelim yani. İlkokuldan başlarsın değil mi? Üniversite süreci, doktora sürecine kadar ilerleyen bir süreçtir değil mi? Okul süreci. Allah'a kulluk da işte böyle içinde basamakları barındıran bir süreçtir. İşte bunun içerisindeki tevekkül basamağı, bu artık öyle bir basamak ki kişi diyor burada İmam Gazali Allah'a en yakın hissettiği, Allah'a en yakın olduğu basamaklardan bir basamaktır. Mesela korku bunlardan bir basamaktır. Tevekkül bunlardan bir basamaktır. Hakeza. Yine Bişir el-Hafi rahmetullahi aleyh. Kendisi diyor ki bazıları diyor Allah'a tevekkül ettik demelerine rağmen bu iddialarında yalan söylemektedirler. Onlar gerçek anlamda tevekkül etmiş olsalardı Allah'ın kendilerine çizmiş olduğu kadere rıza gösterir, razı olurlardı. Şimdi Allah'a tevekkülün aslı hakkında abiler söylenmiştir. Şimdi ben tevekkülü detaylıca işleyeceğim inşallah birazdan. Tevekkülün hakikatiyle ilgili diyorlar ki bakın tevekkül nasıl bir şey? Hani dedik ki Allah'a dayanmak, Allah'a güvenmek. İşleri hali hazırda yerli yerine koyduktan sonra tevekkülün hakikati şudur ki tevekkül ölünün gassalın önünde durduğu gibi kişinin kalbinin Rabbine teslim olmasıdır. Bir iş yapıyorsun. Birazdan gelecek, örneklendireceğim hepsini. Dünyevi bir iş de olabilir bu, uhrevi bir iş de olabilir. Her birimiz yapmış olduğumuz dünyevi işlerimizi veya uhrevi işlerimizi gözümüzün önünden geçirelim. Gassalın, bir ölünün gassalın önünde olduğu gibi ne diyor? Kişinin kalbini Rabbine teslim etmesidir. Bu işleri yaptıktan sonra bizim tevekkülümüzün olabilmesi için aynı bu, bu ölünün gassalın önünde olduğu gibi kendimizi ona salmamızdır. Allah Azze ve Celle'ye kendimizi bırakmam, bırakmamızdır. Şöyle mi olur, böyle mi olur, acaba nasıl olacak? Olan başıma gelen iyi mi olacak, kötü mü olacak, böyle yaptım iyi mi, bu kötü mü diye düşüncelerle kafamızı harap etmeyelim.
O yüzden ne diyor? Kişinin gassalın önündeki ölü gibi olması gerekiyor. Şimdi abiler tevekküle gelecek olursak tevekkül hiçbir şey yapmadan Allah Azze ve Celle'den bir beklenti içerisine girmek değildir. Tevekkül hiçbir şey yapmadan Allah Azze ve Celle'den bir beklenti içerisine girmek değildir. Böyle olmadığı gibi bir şeyler yaptıktan sonra da o yaptığının sonucunu kendi istediği gibi olması da değildir tevekkül. Şimdi ne dedik? Tevekkül Allah'a dayanıp Allah'a güvenmek. Ama sebepleri göz ardı etmeden. Allah Azze ve Celle'nin istemiş oldukları veya dünyevi nazarda o tevekküle sebebiyet verecek şeyden önceki aşamayı geçip, mesela okulsa sınavları geçmem gerekiyor. Sınavları geçmem için ne yapmam gerekiyor abi? Çalışmam gerekiyor değil mi? Çalışmadığım halde ben Allah Azze ve Celle'ye tevekkül ediyorum diyemem. Çalış, çünkü çalışmadım. Karşılığında bir şey bekliyor olamam. Bu tevekkül olmaz. Ben çalıştım. Çalışmamın karşılığında Allah Azze ve Celle'ye tevekkül ediyorum. Diyorum ki Rabbim ben çalıştım. Karşılığında bu çalışmamın kazancını istiyorum dedi. Bu tevekküldür. Şu tevekkül değildir. Çalıştım ama işler çalışmama rağmen tevekkül ettim Allah'a. İşler dilediğim gibi gitmedi. İşte bu da tevekkül değildir. Yani ben kafamda bir şeyler tasarlıyordum. Çalıştım. Sınava girdim. Allah'a da tevekkül ettim, dayandım ama işler sonunda benim dilediğim gibi, benim arzuladığım gibi gitmedi. Sonra benim buna hayıflanmam da tevekkül değildir. Anlatabildik mi abiler? Tevekkül işleri yerli yerine koymak, önlemleri almak, yapılacak neyse onu yapmak. Sonra Allah Azze ve Celle'ye o, o ölünün teneşir üzerindeki, gassalın önündeki ölünün davrandığı gibi hiçbir tarafını, hiçbir vücudun, hiçbir uzvunu oynatamadığı gibi Allah Azze ve Celle'ye kendimizi salmaktır. Çünkü bundan sonrası Allah Azze ve Celle'nin işi. Allah'a karışmak olur. Ya Rabbi ben yapacağımı yaptım. Bir iş kuracaktım. İş kurulması için bir Müslümanın yapması gereken neydi? Artılarını eksilerini gözettim. Müslümanlarla istişare ettim. O işin erbabıyla o işi görüştüm. Burada bu iş yapılır mı yapılmaz mı konuştum bak. Enine boyuna ne yaptım? Bunu bütünlemesine bir istişare sonucunda buna karar verdim. Sonra belli bir yatırım yaptım. Yapılması gereken neyse yaptım. Sonrasında işimi Allah Azze ve Celle'ye havale edeceğim. Ama ben yapılması gerekeni yaptım. Şimdi ben bu yapılması gerekeni yaptıktan sonra kendimi Allah'a bırakırsam bunun adı tevekkül olur. Lakin ben yine bunları yapıp sonrasında o işten bana bir kar elde edemediğimi gördüğüm zaman Allah'a hayıflanmam, işte bu da tevekkül değildir. Anlatabildik mi abiler? İşte bu da tevekkül değildir. Bakın şimdi Allah Azze ve Celle, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam daha önce hepimizin duymuş olduğu bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Diyor ki el keyyisu, akıllı kimseden bahsediyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Aklı başında salim bir kimseden bahsediyor. El keyyisu men dâne nefsehu, Nefsine hakim olan kimsedir diyor. Akıllı kimse. Ve amile lima lima ba'del mevt. Ve ölünceye kadar, öldükten sonrası için sürekli çalışan kimsedir diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Vel acizu, bakın acizi nasıl nitelendiriyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Vel acizu, aciz men etba'a nefsehu hevahu, nefsinin hevasına tabi olur diyor. Bak nefsinin hevasına tabi olur ve temenna alallah. Allah'tan da sürekli bir temenni içerisinde bulunur. Şimdi acizi nasıl nitelendirdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Hiçbir şey yapmaz ama karşılığında da bir şey bekliyor. Bak aciz olarak nitelendirdi. İşte bu tevekkül olmuş olmaz. Bir şeyler, bir beklenti içerisindesin. Kimden? Allah'tan beklenti içerisindesin. Kimden? Babandan beklenti. Kimden? Patrondan beklenti içerisindesin. Hiç işe gitmediğin bir patrondan beklenti içerisinde olabilir misin? İşte bunu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam nasıl nitelendiriyor? Acizlik olarak nitelendiriyor. Eğer sen her şeyi yerli yerince yapmış olsaydın, sonra Allah'a yönelmiş olsaydın, işte o bunun adı ne olmuş olurdu? Tevekkül olmuş olurdu. Ama bunun dışında hiçbir şey yapmadığı halde Allah'tan sürekli bir temennide bulunmayı da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne olarak nitelendiriyor? Acizlik olarak nitelendiriyor. Dünyevi ve uhrevi tevekkülün neticesi ancak gayretin ardından ortaya çıkar abiler. Hepimizin bir cennet beklentisi var değil mi? İçimizde ben cennete gitmek istemiyorum diyen var mı? Böyle bir şeyi aklından geçiren var mı? Böyle biri aklından böyle bir şey geçiyorsa buna deriz ki ya cahildir ya da sapkın bir kimsedir deriz. Hepimizin cennet mücadelesi var. Aynı bu hadiste olduğu gibi cennet beklentimiz varsa cennete elde edecek ameller uğruna bir mücadele etmemiz gerekiyor ki karşılığında Allah Azze ve Celle'den o cenneti isteyelim. Cennetin sahibi Allah Azze ve Celle. Ama biz Allah Azze ve Celle'ye kulluk adına bir çaba sarf etmiyorsak, sonrasında Allah'tan cenneti bekliyorsak bunun adı ancak bir kuru bir beklenti, ancak bir acizlik olur yani. Ne dedik? İşleri yerli yerine koymak. Dünyevi işler de olabilir. Başka uhrevi işlerimiz de olabilir. Ondan sonra Allah'a kendimizi salmak tevekkül dedik. Bakın bir adam Ahmet bin Hanbel'e diyor ki, bir kişi diyor evinde otursa rızkım ayağıma gelene kadar çalışmayacağım dese diyor. Bu kişi hakkında ne dersin diyor. İmam Ahmet diyor ki bu adam diyor cahildir. O adamı cahillikle nitelendiriyor. Diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Benim rızkım mızrağımın gölgesi altında kalmıştır. Yani bugün gençler olarak en büyük problem özellikle ergenlik çağını geçmiş o süreçte, o askerlik sürecine kadarki süreçteki gençlerin en büyük problemi bu abi. Yani hiçbir şey yapmadan büyük beklentiler içerisine giriyor. Yani bu İslam'ın tasvip ettiği bir şey değildir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a Yemen ehlinden bir grup insana rastlıyor. Diyor ki onlara, siz diyor kimsiniz diyor, kimlerdensiniz diyor sorunca onlar şöyle cevap veriyor. Diyor ki bizler diyor mütevekkiliz, mütevekkiliz diyor. Mütevekkil ne demek? Yani işte biz kendimizi Allah'a tevekkül ettik. Yani Allah'a adamış kimseleriz. Allah'a dayandık, Allah'a güvendik. Ya bu kimseler hiçbir işle uğraşmazlar. Böyle sürekli Allah'a tevekkül ettik deyip kendilerini böyle bir kuruntunun içerisine sokarlar. Hazreti Ömer onlara ne diyor? Diyor ki siz diyor mütevekkil değilsiniz diyor. Siz müteekkilsiniz diyor. Yiyicilersiniz diyor. Yiyicilersiniz. Çünkü mütevekkillik Allah'a vekil tayin etme böyle bir şey değildir yani. Oturduğun yerden insanlardan bir beklenti içerisine girmek değildir diyor.
Hiç şüphesiz tevekkül eden kişi yere tohumu saçar, sonra da Allah'a güvenip Allah'tan o tohumu yeşillendirmesini, filizlendirmesini bekler. Yere tohum ekmeden Allah Azze ve Celle'den o tohumu filizlendirmesini beklemek acizlikten başka bir şey değildir. O yüzden bakın Hazreti Ömer radıyallahu anh böyle çocuklarla karşılaştığı zaman diyelim on on iki yaşlarda, sekiz onlu yaşlarda, on on beşli yaşlarda diyelim böyle gençlerle karşılaştığı zaman onlara şu soruyu sorarmış. Senin bir mesleğin var mı? Ya sen bir işte uğraşıyor musun diye sorarmış. Onlardan olumsuz cevap aldığı zaman da o gencin değeri Hazreti Ömer'in gözünde düşermiş.